Merhaba, harika bir bölüme daha hoş geldiniz. Şimdi size akıl almaz bir hikaye anlatacağım. Bilim kurguyla kuantum fiziğinin tuhaf gerçekliğinin iç içe geçtiği bir hikaye bu. Hiç düşündünüz mü? Ya gözlerinizi kapattığınız anda dünya yok oluyorsa? İşte bu soru bizi maceramızın tam kalbine götürecek. Hazır olun. Her şey ama her şey işte bu basit gibi görünen ama asla dehşet verici soruyla başlıyor. Düşünsenize, içinde yaşadığımız bu kocaman evren, biz ona bakmayı bıraktığımız an puf yok oluyorsa. İşte bu hikayemizin temelindeki en büyük gizem. Hadi o zaman dalalım hikayeye. Gözümüzü fütüristik bir laboratuvarda açıyoruz ve baş karakterimiz Doktor Elif'le tanışıyoruz. Elif, dünyanın ilk kuantum bilinç arayüzünü yaratmaya çalışıyor. Yani resmen bilincin sırlarını çözmek üzere. Ama tabii ki bir ama var, hem de çok büyük, çok temel bir sorunla karşı karşıya. İşin tuhafı ne biliyor musunuz? Elif'in deneyi o laboratuvara bakıp bakmamasına göre bambaşka sonuçlar veriyor. Gerçekten inanılmaz. Mesela Elif bakmıyorken elektronlar uslu uslu bir parçacık gibi davranıyor. Ama ne zaman ki Elif gözünü çevirip gözlem yapıyor, hop anında bir dalgaya dönüşüyorlar. İşte bu kafa karıştırıcı durum onu şu derin düşünceye itiyor. Peki bu nasıl olabilir? İşte bu durumun arkasında yatan bilimsel prensip gözlemci etkisi dediğimiz şey. Yani düşünün, sadece bir yere bakmanız, sadece gözlemlemeniz gerçekliğin kendisini değiştiriyor. Sanki evren bir oyun sahnesi ve biz seyirci koltuğundan kalkıp sahneye çıktığımızda oyunun kuralları anında yeniden yazılıyor. Elif tabii ki pes etmiyor. Bu gizemi çözmek için işleri bir sonraki seviyeye taşıyor. Deneyini çok daha ileri götürüyor, laboratuvarındaki küçücük bir parçacığı alıyor ve tam yüz binlerce kilometre ötedeki bir başka parçacığa bağlıyor. Bunu nasıl mı yapıyor? Fiziğin en tuhaf, en akıl almaz fenomenlerinden birini kullanarak. İşte bu fenomenin adı kuantum dolanıklık. Şöyle düşünün, Elif laboratuvarındaki bir atomu alıyor, ayın yüzeyindeki bir başka atomla dolanık hale getiriyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Aralarındaki o devasa mesafe hiç önemli değil. Birine ne yaparsa diğeri anında etkileniyor. Anında. Hatta Einstein bile bu duruma uzaktan ürkütücü etkileşim demiş. Daha iyi nasıl anlatılır ki? Ve işte tam bu sırada işler iyice çığırından çıkıyor. Olmaması gereken bir şey oluyor. Dolanık parçacıktan, yani aydan geriye bir sinyal geliyor. Bakın, bu basit bir sistem hatası falan olamaz. Çünkü böyle bir iletişim demek, ışık hızını aşmak demek ki bu imkansız. Gizem iyice derinleşiyor, değil mi? Yani eğer bu bir hata değilse evrenin öbür ucundan kim, nasıl mesaj gönderebilir ki? Ve belki de daha önemli soru şu, neden? Ve sonra o şok edici gerçek ortaya çıkıyor. Gelen sinyal bir rastlantı değil, bir mesaj.
İçinde tek bir bilgi var. Elif'in kendi henüz doğmamış kızının adı. Evet, yanlış duymadınız. Birisi ya da bir şey boşluğun ötesinden Elif'e inanılmaz derecede kişisel, imkansız bir bilgi gönderiyor. Henüz var olmayan bir geleceğin bilgisini. Bu akıl almaz mesajla birlikte olaylar artık kontrol edilemez bir hal alıyor. Laboratuvardaki kuantum işlemci aşırı yükleniyor ve bum! Tüm tesisi, hatta belki de daha fazlasını yok edebilecek devasa bir patlama riski ortaya çıkıyor. İşte tam burada kuantum fiziğinin bir başka tuhaflığı daha devreye giriyor, süperpozisyon. Laboratuvar, o meşhur Schrödinger'in kedisi gibi saf bir olasılık durumunda asılı kalıyor. Ne demek bu? Yani biri bakıp ne olduğunu görene kadar laboratuvar hem patlamış hem de patlamamış durumda. Her iki ihtimalde aynı anda aynı yerde gerçek. Peki Elif odaya girip baktığında ne olacak? İşte çoklu dünyalar yorumu teorisine göre Elif sadece tek bir sonuç görmeyecek, hayır hayır. Kendi gözlem eylemiyle evrenin kendisini ikiye ayıracak. Bir evrende laboratuvar kurtulacak, diğerinde ise kül olacak. Ve Elif bu iki ayrı zaman çizgisinden sadece birinde var olmaya devam edecek. Düşünebiliyor musunuz? Ve Elif gözlerini açıyor. Oh, her şey yolunda gibi görünüyor. Bir anlıkta. Ama çok geçmeden korkunç gerçeği anlıyor. Gerçekliğin yanlış dalında uyanmış. Kurtulduğu evren kendi evreni değil. Elif'in bildiği dünyayla içinde uyandığı bu yeni tuhaf dünya arasında dağlar kadar fark var. Kendi evreninde saat ileri işliyordu, gökyüzünde tek bir güneş vardı. Ama burada, burada saat geriye doğru akıyor ve gökyüzünde iki tane güneş parlıyor. Sadece fizik kuralları değil, zamanın kendisi bile kırılmış durumda. Bu akıl almaz fiziğin arkasında zaman simetrisi diye bir kavram yatıyor. Ama bunun korkunç bir sonucu var. Bu evrenin sonu yaklaşıyor. Her şeyi aynı anda hem var hem de yok durumuna sokacak devasa bir kuantum sıçraması kapıda. Elif bu yeni gerçekliği kurtarmak için ne yapabilir ki? İşte burada en radikal, en çılgın kararı veriyor. Wheeler'ın gecikmiş seçim deneyi denen bir düşünce deneyini gerçeğe dönüştürmeye çalışacak. Yani tam şu anda yapacağı bir seçimle geçmişi değiştirmeye çalışacak. Ve işte inanılmaz planı. Elif'in kendi ağzından duyduğumuz gibi geçmişi bildiğimiz anlamda değiştirmeyecek. Sadece geçmişin hangi ihtimalinin gerçek olduğuna şimdi karar verecek. Nasıl mı? Çocukluğundan kalma tek bir fotonu, yani bir ışık parçacığını gözlemleyerek tarihin bambaşka bir versiyonunu gerçeğe kilitleyecek. Ve işte hikayemizin doruk noktasına ulaşıyoruz. Elif'in bu çılgın planı uygulamak için ana konsola ulaşması lazım. Ama bir sorun var. Önünde enkazdan oluşmuş, aşılmaz gibi görünen bir engel duruyor.
Tek bir şansı, tek bir seçeneği var: kuantum tünelleme. Bu ne demek? Kendi vücuduna bu ilkeyi uygulayacak ve kelimenin tam anlamıyla katı bir duvarın içinden geçecek. Varlığını saf bir olasılık dalgasına dönüştürüp diğer tarafta yeniden belirecek. Evet, bildiğiniz duvarın içinden geçmek. Peki başarma şansı ne kadar? İşte işin inanılmaz kısmı bu. Milyarda bir. Yazıyla milyarda bir. Başarma ihtimali neredeyse sıfır. Ama bu evreni kurtarmak için tek şansı. Ve imkansızı başarıyor. Duvarın içinden geçiyor. Atomları bir anlığına evrene dağılıp duvarın diğer tarafında yeniden bir araya geliyor. Bu inanılmaz başarı onu hayatının en zor, en nihai kararıyla yüz yüze getiriyor. İşte karşısında o imkansız ikilem, iki düğme var. Mavi düğme onu kendi evrenine, kendi hayatına geri götürecek. Ama bu evren yok olacak. Kırmızı düğme ise bu evreni kurtaracak ama Elif sonsuza dek burada, bu yabancı gerçeklikte kaybolacak. Her iki seçim de devasa bir fedakarlık demek. Bu dalga fonksiyonu çöküşü dediğimiz ilkenin en uç noktası. Yani Elif o düğmelerden birine basarak nihai gözlemci rolünü üstlenecek ve tüm olasılıkları tek bir sonuca, tek bir gerçekliğe indirecek. İki paralel evrenden sadece biri hayatta kalacak ve bu kararı o verecek. Ve hikayemiz yıllar sonra küçük bir kızın Doktor Elif'in heykeline fısıldadığı o son unutulmaz cümleyle bitiyor. Seni görüyorum. Küçücük bir kızın basit bir gözlemi, Elif'in varlığının bir yankısını, bir anısını hayata döndürüyor. Bu da bizi en başa, o soruya geri götürüyor. Belki de bir şey gözlemlendiği sürece asla gerçekten yok olmaz. Belki de sadece birinin bakması her şey için yeterlidir.